Yonca Gıda Sanayi Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Sait Cemal TÜREK, Ege Üniversitesi kampüsünde yeni bir kemoterapi onkoloji binası yapılması için bağışta bulundu.
Teknolojik olarak son.
Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Candeğer Yılmaz'la bir araya gelen Doktor Sait Cemal TÜREK işbirliği protokolü imzaladı.
Bu ara çok heves ettik bu işi yapmaya.
Protokol töreninde konuşan Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Candeğer Yılmaz, Ege Üniversitesi'nin altyapı olanaklarını en iyi seviyeye getirmek için çabaladıklarını, temel hedeflerinin çok iyi koşullarda hizmet veren bir kurum olmak olduğunu ifade etti.
Neden zorunluyuz? Bunlar belki daha... Kemoterapi böyle baktığımızda çok özel bir başlık. Evet, sözü edilen doksanlı yıllara göre bugün Türkiye bu işte çok ileride ve Ege Üniversitesi bir kanser molekülünü biz yapabiliriz iddiasını sürekli ortaya koyan, bu konuda altyapı laboratuvarlarını tamamlayan, bu çok iddialı bir laf, farkındayım ama altyapı laboratuvarlarını bu doğrultuda geleceğin stratejisine altyapı hazırlayarak götürmeye çalışan, günün birinde bunu milli ilaca doğru en iyi yapabilecek üniversitelerden biri olarak kendini hazırlayan bir yerde.
Ben Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne
Doktor Sait Cemal TÜREK, öğrenim hayatı ve gelecek hedefleri hakkında bilgi vererek böylesine önemli bağışa vesile olduğu için çok mutlu olduğunu belirtti.
bu e, öneri bana geldiğinde üç dört yıl oluyor daha, e, bayağı bir zaman oluyor. Sonra araya bir e, boşluk geldi. Bir gün e, hocam sizden randevu istiyorlar deyince ben şaşırdım. Dedim ne demek randevu yani, atlar kapıyı çalar veya işte çalmadan girer. Bizim ablamız, Candeğer ablamız bizim zamanımızda. Biz Candeğer abla diyorduk.
Evet, hala öyle. Hala öyle.
<laughs> Ee, biz yeni öğrenciydik.
Hala öyle.
O da asistanımızdı. Ee, sonra tekrar bu konunun gündeme geldiğini duyunca ben de e, seve seve elimizden gelen bir şey varsa gücümüzün yettiği kadar yaparız dedim ve bugüne geldik. Evet.
Evet.
Hocam şimdi buraya bakabilir miyim?